Ekonomist Doçent Doktor Murat Turgut bizlerle beraber. Hocam merhabalar, hoş geldiniz, günaydın, kolay gelsin.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi önce Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz'ın açıklamalarıyla başlayalım. Yine geçtiğimiz haftalarda da konuşmuştuk ama kazançlar üzerinden bir vergi olmayacağını zaten Şimşek söylemişti. İşlemsel bir vergi açıklaması vardı. Oran net değil ama dün Yılmaz konuştu. 10 binlerde bir mi iki mi olur bunun üzerine tartışıyoruz dedi. Tabii bir yandan bütçe dengesi finansmanı kapsamında vergi gelirlerinin ulaştığı son büyüklük gelir artışı noktasında önem arz ediyor. Ama bir yandan da TL'ye geçişin hedeflendiği, dolarizasyonda bir azalmanın hedeflendiği konjektür karşımıza. Dolayısıyla siz bu açıklamaları nasıl okudunuz ve böyle bir oran, yani 10 binde 1 ya da 10 binde 2 gibi bir rakam karşımızda olursa işlem hacimlerini ve likiditeyi nasıl etkiler hocam? Çünkü dün 70 milyar liranın altında işlem hacmini gördük.
Evet, aslında başlangıçta pek önemsenmeyen ama son birkaç günde cidden gündeme oturan bir konu oldu borsada vergi meselesi. Şöyle ki, yani burada amacın ne olduğunu bence önce iyi ortaya koymak lazım. Yani burada gerçekten borsada kazanılan kazançların bir vergilendirilmesi mi ya da vergisiz bir saha olmasından kurtarılmak mı isteniyor? Yoksa başka bir gelir elde etmek mi isteniyor? Bence burada kafalar biraz karışık. Açıkçası şunu ifade etmek istiyorum. Bir işlem vergisi Borsa İstanbul'da nasıl bir etki yapar derseniz kesinlikle likiditeyi öldürücü bir etki yapacaktır. Bunu net bir şekilde ifade edelim. Aslında iki tane paydaş var. Bir Maliye Bakanlığı, bir de Borsa İstanbul tarafındaki yatırımcılar. Yani yatırımcılar vergi olmasını istiyor doğal olarak. Maliye Bakanlığı da buranın vergi dışı bir saha olmasını istemediğini ortaya koyuyor. Ama esas amacın ne olduğunu bence iyi okumamız lazım. Bunu anlamaya çalışmamız lazım. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Eğer borsa yatırımcıları perspektifinden bakarsak bence kazançtan vergi almak aslında daha doğru. Belli bir vade sonundaki zaten şu anki uygulama bu. Yani aslında şu anki uygulamada bir stopaj vergisi var ve bu şu anda sıfır olarak uygulanıyor biliyorsunuz. Ama belli bir vadenin sonunda yani 3 ay 6 ay hisse senedi elinde tutanların vergiden muaf edileceği bir kazançtan vergi alma süreci bence daha makul olabilirdi. Diğer yandan işlem hacminden bir vergi aldığımız zaman, işlemden vergi aldığımız zaman bu vergi yerine bir harç oluyor aslına bakarsanız tam olarak. Yani vergi terminolojisi bakımından farklı bir şey ortaya koymak istemiyorum ama bir işlem vergisi bence bu şekilde yorumlanıyor. Ve likiditeye kesinlikle bir darbe vuracağını düşünüyorum ben açıkçası. Yani bu da Maliye Bakanlığı'nın açıklaması, dün Cevdet Bey'in, Sayın Bakanımızın açıklaması ilginçti. Yani 260 milyon dolarlık bir kayıptan bahsetti mesela. Yani 260 milyon dolar ne kadar ediyor? Bir herhalde yanlış hatırlamıyorsam 8-10 milyar lira civarında bir para ediyor. Yani geçtiğimiz sene sadece MTV'den alınan verginin 400 milyar lira olduğunu düşünürsek, borsa alınması düşünülen verginin yani bunun 400'de biri olacağını falan ben hesaplıyorum eğer yanlış hesaplamıyorsam. Yani böyle bir işlem vergisinin getireceği gelir bence bu kadar piyasayı Etkileme noktasında tercih edilebilir mi? Emin değilim açıkçası. Bence Maliye Bakanlığı bu işlem hacmi üzerinden yapılacak, işlem üzerinden yapılacak vergiyi tekrar tekrar değerlendirmeye alacaktır diye düşünüyorum. Ama şunu ifade edelim. Eğer borsa yatırımcısı gerçekten vergilendirilmiş kazanç kutsaldır diyorsa, ki hepimiz böyle düşünüyoruz, bence kazançtan vergi alınması daha doğru olur. Yani belli bir vadenin sonunda hisse senedi elde tutmayan, kısa vadeli pozisyon kazancı yaşayan yatırımcının kazanç üzerinden vergi vermesi bence daha mantıklı ve daha adil bir yöntem olur. Diğer yandan işlem hacminden alınan vergi bir çeşit harç gibi olacağından piyasadaki likiditeyi bence olumsuz etkiler ve piyasada işlem hacminin dağılmasına sebebiyet verir. Ben böyle değerlendiriyorum. Şunu da ifade etmek istiyorum müsaadenizle. Yaklaşık 15. iş gündür Borsa İstanbul eksi yazıyor, negatif yazıyor. Yani bu vergi meselesi başlangıçta bu kadar önemsenmiyordu. Ya mümkün değil, daha önce konmadı, konamaz, piyasayı çok derin etkiler diye konuşuluyordu. Ama son birkaç günden beri Borsa İstanbul'da gerçekten özellikle aşağı yönlü pozisyon alan oyuncular için bir bahane olmaya başladı vergi meselesi. Yani sürekli vergiyle ilgili konuşmalar, vergiyle ilgili açıklamalar Borsa İstanbul'un düşüşünü hızlandıran bir motivasyon haline dönüştü. Bence değerli bakanlarımızın da bu konuda bir açıklama yaparak bu kötü kullanıma son vermeleri gerekiyor. Yani vergi meselesinin Borsa İstanbul'da bir çeşit manipülasyon yol açmasına son verilmesi gerekiyor. Yani bir an önce bir karar verilmeli, iyi ya da kötü, ve bu karar uygulamaya alınmalı. Bana sorarsanız kişisel kanaatim ve gözlemlerim işlem hacminden vergi almanın çok doğru olmayacağı yönünde. Bunun yerine gerçekten kazançtan vergi alınması, belli bir süre bekleyenlerin bu vergiden muaf tutulması daha makul gibi gözüküyor ki zaten şu anda bu uygulama var. Yani stopaj %0 olarak uygulanıyor. Ya bu belli miktar yukarı çekilebilir. Daha önce de uygulandı Türkiye'de. Böyle bir yönteme gidilebilir. Yoksa ben işlem hacminden bir vergi almanın ciddi bir gelir de üretmeyeceğini ben gözlemliyorum. Bu nedenle Borsa İstanbul'da bu yaratılan havaya bence ne diyelim değer değmez mi? Bunda muhasebesinin ben Maliye Bakanlığımız ve Sayın Cevdet Yılmaz tarafından yapılacağını öngörüyorum ve düşünüyorum. Bugünlerde özellikle dün çok ciddi bir şekilde piyasada bu gözlemlendi. Vergiyle ilgili bir açıklamanın piyasaya bir doping etkisi yapabileceğini düşünüyorum. Yani bu vergi açıklamasının bir süre ertelenmesi, paydaşlara tekrar görüşülmesi, ilgili kurulların, Sermaye Piyasası Kurumu'nun, Aracı Kuruluşlar Birliği'nin, efendim söyleyeyim Borsa İstanbul'un görüşlerinin, yatırımcıların görüşlerinin tekrar tekrar alınması benzeri bir açıklama bence buraya bir doping etkisi yapabilir. Çünkü Borsa İstanbul şu anda açıkçası bunu bekliyor. Özellikle bayram tatilinin devreye girmesi, arkasından bu vergiyle ilgili mevzular piyasayı cidden yordu ve Aşağı yönlü bir bahane aslında oluşturmaya başladı. Ben şunu gözlemliyorum. Vergiyle ilgili kafaların biraz karışık olduğunu düşünüyorum. Borsa İstanbul'da vergiyle ilgili. Bunun tekrar tekrar gündeme gelmesi ve paydaşlar tarafından konuşularak tekrar değerlendirilmesine fayda olduğunu düşünüyorum. Ben tabii ki Maliye Bakanlığı'nın vergi alma çabasını ve buradaki kazancı vergilendirme isteğini gayet makul karşılıyorum. Normaldir. Yapılması gereken bir süreç. Ancak bu bir işlem vergisi mi olmalı, kazançtan mı olmalı? Bence bunun tek tek paydaşlarla tekrar görüşmesine fayda var diye düşünüyorum. Borsa İstanbul tarafı, yatırımcı tarafı kazançtan olmasın diye düşünüyor ama bence makul olan bunun kazançtan olması yönünde ve belli muafiyetler içermesi yönünde daha önce olduğu gibi, yani mevcut uygulamada olduğu gibi diye bunu ayrıca ifade etmek istiyorum.
Şimdi özellikle dün gelen önemli veriler de vardı. Biraz orayı da konuşalım. İşsizliği, sanayi üretimini aldık. Cari denge ilişkin, cari açığa ilişkin son rakamları da takip ettik. İşsizlik 8.5'lerde gerilemeye devam ediyor ama bizler sanayi üretimi cephesinde aylık bazda %4.9'luk bir gerilemeyi görüyoruz. Acaba bu ekonomide soğumanın bir sinyali olarak mı algılanır? Ama işsizlik tarafında istihdamın hala güçlü seyrettiği karşımızda. Bu arada genç nüfustaki işsizlik oranı 14.5'lerde, dolayısıyla tarihi düşük seviyede olan bir rakam. Cari açık tarafında beklentilerden bir miktar daha olumlu bir tablonun olduğu görülüyor. 6 milyar doların üzerinde bir açık bekleniyordu. Şimdi rakam tabii 5 milyar dolarlarda. Nasıl karşıladınız son gelen rakamları?
Evet, yani şunu çok net söyleyebiliriz. Ekonomide özellikle sanayi tarafında daralmanın hissedilmeye başlandığını söyleyebiliriz. Ancak şunu da ifade edelim. Özellikle işsizlik rakamlarındaki gelişim henüz ekonominin geneline yayılmış bir soğuma olmadığını bize gösteriyor. Yani enflasyon mücadelenin henüz daha başındayız. Bunu ifade etmemiz lazım. Yani burada uzun bir yolumuz var yürüyecek. Bu uzun yolun henüz başındayız diyebiliriz. Özellikle cari açık rakamları, işsizlik rakamları ve buna benzer rakamları üst üste koyduğumuz zaman henüz ciddi bir soğuma belirtisini gözlemlemiyoruz. Ama ben öyle tahmin ediyorum ki mevcut politikalarda eğer ısrar edilirse ve bu istikamet üzere durulursa birkaç ay içinde daha net bir soğuma bence gözlemlenecektir. Şu anda yaşanan sanayi sektöründe görülen soğuma diyelim, soğuma belirtileri diyelim, zamanla hizmet sektöründe de bence görülmeye başlayacaktır. Ama biliyorsunuz zaten Türkiye son dönemlerde hizmet sektörü ağırlıklı bir büyüme kapsamında büyüyor. Ben bu büyüme modelinin de belki bu ekonomi politikası çerçevesinde belli sürenin sonunda değişime uğrayabileceğini düşünüyorum. Şu andaki görüntü itibariyle baktığımızda bence çok büyük bir sürpriz yok. Çünkü enflasyonla mücadelede özellikle seçim sonrası alınan tedbirler, uygulanan para politikası ve maliye politikasının destek vermeye çalışması, bütün bu süreçler bence yeni yeni sonuçlarını bence vermeye başlıyor. Şu an sanayi sektöründe belki birkaç ay içinde hizmet sektöründe bunun sonuçlarını duyabiliriz. Yani evet, ekonomi daralma çekirdek anlamda bize kendi hissettirmeye başladı. Ama genel olarak özellikle işsizlik rakamlarını, istihdam rakamlarına baktığımızda henüz bir soğumanın olmadığını gözlemliyoruz. Bence bu rakamlar ekonomi yönetiminde belki para politikası, belki maliye politikası tarafında ilave tedbirleri gündeme getirebilecektir diye değerlendiriyorum ben.
Şimdi özellikle son dönemde tahvilleri olan girişi yabancının özellikle yüksek faizli TL ile beraber burayı bir carry trade alanı olarak, getiri alanı olarak değerlendirdiğini görmüştük ama tabii sıcak paradan ziyade uluslararası doğrudan yatırımlar ne boyutta, burası da önemli. Dün gelen ödemeler dengesinin kalemlerine baktığımızda net yükümlülükler tarafında uluslararası doğrudan yatırımlarla Nisan'da 1.3 milyar dolarlık bir giriş, yılbaşından bu yana 2.8 milyar dolarlık bir giriş var. Ama tabii yılbaşından bu yana 2.8 milyar dolarlık bir giriş diyoruz ama tahvillerde sadece bir ayda 7 milyar dolarlık giriş var. Dolayısıyla burada anlık hareketliklerin daha fazla olduğu bir tablo ama buradaki o dengeyi nasıl sağlamak lazım?
Bence şimdi dün Sayın Bakanımızın açıklaması vardı biliyorsunuz, bu doğrudan sermaye girişiyle ilgili çok çarpıcı rakamlar var. Geçtiğimiz seneyle bu senenin kıyaslamasında çok ciddi bir para girişinden bahsediyoruz. Yani yatırım girişinden bahsediyoruz. Şimdi bu doğrudan yatırımları tabii ki bu dönemde artması olumlu bir şey. Zaten Türkiye'nin de ihtiyacı olan şey kısa vadede buydu. Yani şu kritik her zaman yapılabilir. Ya bize doğrudan yatırım daha çok lazım, portföy yatırımı gelmesin, portföy yatırımına daha çok doğrudan yatırım gelsin denebilir. Ama bakınız, ben şunu ifade etmek istiyorum. Portföy yatırımı gelmeyen bir yere doğrudan yatırım gelmez. Yani bu bir gerçektir, ekonomik gerçektir. O yüzden şu andaki ekonomi politikası öncelikli olarak portföy yatırımlarını, yani portföy yatırımlarından kastımız ne? Sizin de belirttiğiniz gibi işte hazine bonosu, borsanın İstanbul'dan hisse senedi alınması, bu tip yatırımların öncelikli olarak gündeme gelmesi. Bu yatırımlar gündeme geldikten sonra doğrudan yatırımlar gündeme gelebilir. Çünkü doğrudan yatırım meselesi öncelikle bir ülkeye ekonomik bakımdan güvenin bir belirtisidir. Bir anda olacak bir mevzu değildir gerçekten. Hem CDS'lerimiz düşecek, hem para giriş çıkış kanalları normale dönecek, deregülasyonlar kaldırılacak. Ondan sonra doğrudan sermaye girişi, doğrudan yatırım girişi olacak. Ben bu çerçevede bu gelişmeleri olumlu buluyorum. Yani bakınız, Bir an biraz önce konuştuğumuz konuyla bunları birleştirirsek, ya bunlar çok majör ve önemli adımlar. Yani bir yanda çok ufak bir pazarda, bence çok ufak bir pazarda bir vergi meselesini konuşuyoruz ve bunu ekonominin genel referans yapmaya çalışıyoruz. Bazı kitleler çünkü böyle düşünüyor. Bir yandan da böylesine büyük adımlar atılan bir dönemdeyiz. Yani hem portföy yatırımlarında hem doğrudan yatırımlarda ciddi bir ivmelenmenin olduğu dönemdeyiz. Bence bunu çok iyi analiz etmemiz gerekiyor. Yani bu beklentilerin olumluya dönmesi bakımından, ekonomideki olumluya dönmesi bakımından bu portföy yatırımlarının ve doğrudan yatırımların artışının, cari açıkla ilgili rakamların belli noktalara gelmesinin tekrar tekrar anlatılması ve bunların öne çıkartılması gerekiyor. Ama biz maalesef oturmuşuz son birkaç günden beri farklı şeyleri konuşuyoruz. Halbuki gerçekten Türkiye ekonomisinde nakit girişi devam ediyor, rezerv artışı devam ediyor. Bunun yanı sıra hep kritik edilen portföy yatırımları geliyor, doğrudan yatırım gelmiyor konusunda bir cevaben de doğrudan yatırımların da ciddi bir anda artmaya başladığını gözlemliyoruz. Bence bunlar daha öndeki gündemlerimiz olmalı. Bunlar daha çok fokus olmalıyız diye değerlendiriyorum.
KKM'nin ulaşma büyüklüğü sorayım. Son hafta KKM'nin çıkış hızında bir ivmelenme vardı. ZK artışıyla beraber bunu görüyoruz ama KKM'nin artık stok bakiyeleri de açıklanıyor. En fazla katılık yine döviz dönüşümlü KKM'de. Burada nasıl bir tablo görülür? Yaklaşık son bir dakikamızda bunu da sorayım.
Şöyle söyleyeyim Gözde Hanım, KKM meselesi hangi dönemin enstrümanıydı iyi hatırlayalım. Bir kere daha bakalım. KKM meselesi faizlerin düşük olduğu, dövize atağın olmasının istenmediği dönemin enstrümanıydı. Yani bu dönemin enstrümanı değil artık. Yani KKM'de şu an tamamını kaldırmış olsak bile dövizde ciddi bir artış olmayacaktır. Yani bunu tolere edecek durumdayız ülke ekonomisi olarak. O yüzden KKM meselesinin bir an önce sonlandırılmasına artık fayda var. Çünkü pratik bir anlam da ifade etmiyor. Çünkü faizlerimiz yeteri düzeyde yüksek. KKM faizin düşük olduğu, kura geçişin problem olabileceği düşünülen bir dönemin enstrümanıydı. Bugünün enstrümanı değil artık. Bu nedenle zaten ekonomi yönetimi de bunu gayet iyi biliyor ve bir an önce KKM'yi tasfiye etmeye çalışıyor. Ben KKM meselesini artık Türkiye ekonomisinde piyasalarına ciddi bir konu olmaktan uzaklaştığını düşünüyorum. Her an bitirilebilir. Her anda bitirildiği durumda bir ciddi krizle karşılaşılmayacaktır. Yani bir dövize atak ya da bir sıkıntı yaşanmayacaktır değerlendiriyorum.
Evet.
Bunu da noktamızı eklemiş oldum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür efendim. Seans öncesi noktalıyoruz ama sırada Asya piyasaları var. Ardından saatler 9'u gösterdiğinde buradayız.